Evet arkadaşlar, Fushë Kosova'nın, Kosova'nın Priştine kentine bağlı Fushë Kosova'nın e, işlek yerlerinden birindeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, arkamızda özel bir üniversite var. Koleji A A B ismi. Bunun hemen karşısında da şöyle göstereyim. Bir e, A V M'miz var. En üstte bowling kısmı var arkadaşlar. Bowling, bilardo, oyun alanı, eğlence alanı, restoranlar falan var arkadaşlar. Şimdi burada e, iki tane Türk arkadaşımla buluşacağım. Onlarla bilardo oynayacağız biraz. Biraz oturacağız. Belki bilmiyorum bowlingde oynarız. Bakacağız. Ee, bugün buradayız. Bakalım nasıl bir eğlence olacak. Evet arkadaşlar, bu e, caddede ileride şöyle bu taraftan başlayayım. Burada bir K F C'miz var, Intersport'umuz var. Burada el hareketi çeken bir arkadaş var. <laughs> ee, hemen arkasında bu bowling var. Ee, burada hemen bir kafemiz var. Burada outletler var arkadaşlar, çok fazla. Intersport iki tane var hatta outleti. Böyle bir otoparkın içinden, yaya geçidinden geçelim. A V M'ye gireceğimiz alan hemen önümüzde arkadaşlar. Şuradan içeri gireceğiz. Şu görmüş olduğumuz, üstte görmüş olduğumuz terasta kahvemizi içeceğiz, çayımızı içeceğiz arkadaşlar. Göstereyim. Bu tarafa yürüyelim. Arkadaşlar şu karşımızda çok güzel bir dükkan var. Altera isminde. Ee, çok fazla kalem, çok fazla kırtasiye ürünleri, teknolojik ürünler falan var arkadaşlar. Bu caddede e, bu semtin en işlek caddelerinden biri, üniversite dolayısıyla ve hafta sonu insanların ailesiyle birlikte dışarı çıkmasından dolayı inanılmaz kalabalık oluyor. Bugün hava o kadar iyi olmadığı için e, belki de bu kadar beklediğimiz kadar kalabalık değil ama e, burada alışveriş mağazaları var arkadaşlar. Kafeler, restoranlar, kıyafet dükkanları. Bakınız Koton Yıldız gibi Türkiye'den de bildiğimiz markalar var arkadaşlar. Şimdi buradan Kid Galaxy yazan yerden içeri gireceğiz. Bakalım İçeride neler olacak?
Evet arkadaşlar, Kosova'da maalesef böyle Türklerle birlikte. Merhabalar.
Şip şip.
Şip. Çika Papon.
Albanya,
Perşendetye. Perşendetye.
Ayetür.
Ich bin Türk. Evet arkadaşlar, arkadaşlarla buluştuk. Evet, havalimanından sorumlu sorumlu ve sorumlu abimizle birlikteyiz.
Ha çift şah.
Perşendetye, Ayemir.
Emir faleminderit emir.
Faleminderit. Bro, Brutte. Nasıl güzel. Burası beklediğimizden kalabalık. Ya önce bir kahve mavi içelim ya. Perşendetye, Ayemir.
Bir faleminderit zotri. Ti ayemir.
Do you speak English?
Na.
Okay, goodbye. Americano please.
Türk Travel kanalına hoş geldiniz.
Sağ ol kral.
Bak şu ikili az biraz şeylik yapalım. Şu ikili ileride Ebo ve Çakal'ı geçmezse bu kadar.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yalan konuşuyor kendisi. Ee, bütün içerikleri beraber çekeceğimizi düşünüyor sanırım. Ama öyle bir şey yok tabii ki.
<laughs> Ben de bağırırım ki.
Bazı bölgelerde.
Milletin işte bağırırım ki.
Balkanlarda ancak.
Milletin anasını bacısını çekme diyorlardı.
Hem Bulgar <laughs> Bulgaristan vizem var. Senin var mı?
İşte olur kanka.
Oğlum isim vermek yok demedik mi? Tezgah.
Tezcan.
Arkadaşlar Kosova'nın e, bilardo şampiyonuyla birlikteyiz. Kendisi Türk. Yıllardır. Abi sen anlatır mısın?
Ben anlamam abi. Ben cahilim.
Abi ne yapıyorsun burada Kosova'da?
Dün geldim abi dün.
Neden?
Açız abi.
<laughs> Koca liman müdürü dediği lafa bak. Do you wanna say hi to Turkish subscribers?
Hello.
That's it. <laughs> Faleminderit. Amerikanomuzu içiyoruz. Burada arkadaşlar Kosova ve Sırbistan vesile olduğu için çok enteresan anlar yaşayabiliyoruz bazen. Bu arada Sırplar diyor ki Kosova kendine kendi halinde bir ülke değil. Ülke değil hatta. Kosova Sırbistan'ın bir bölgesi diyorlar.
Kanka burada.
Ne diyorsun?
Buradakiler milli.
Tamam oğlum, gelsinler savunsunlar. Peki abi Kosova bilardo şampiyonu musun gerçekten?
Yok. Öyle, öyle bir şey.
Öyle duydum, öyle duydum.
Halk efsanesi.
Peki
Ben buraya gelmeden önce insanlara hep böyle söylüyormuşsun diye duydum.
Türklerin abisiymiş.
Seviyorum abi onu ben.
Ben böyle bir şey duydum abi. Nedir aslında?
Seninle bir proje yapalım abi. Abi burada seninle birlikte şey yapalım. Şu karşıda kolej var ya. Ben bahsettim biraz girişte. Koleje Türk öğrenciler gelebilir mi mesela? Nasıl?
Seninle konuşalım, onu bir netleştirelim.
Yani sınav mınav istiyorlar mı acaba?
Yok.
Parayı veren düdüğü çalar diyorsun.
Sınavsız üniversite.
Bunu yapan şirketler varmış diye duydum burada. Hani direkt burayla e, Türkiye'deki öğrenciler arasında köprü oluyorlarmış.
Tabii.
E, burada hatta evini buluyorlarmış, kalacağı evlerini falan. Hani kaydını yapıyorlarmış, havalimanından alıp getiriyorlarmış falan.
Havalimanında kaydını yapıyorlar. Oturumuna yardımcı oluyorlar. Oturum alıyor işte. Ev mi?
Güzel etkinlik, güzel etkinlik.
<laughs> Araba kiralıyorlar mı?
Tabii canım.
Tabii sınavsız olması güzel. Bu şirketlerin de reklamını yapmış olduk. Tanıdık bir şirket bulursak açıklamaya ekleyeceğiz arkadaşlar. Öğrenci kardeşlerim sınavsız üniversite okumaya buraya gelebilirler. Tam şuraya koyacağım arkadaşlar. Su niye vermedi bu ya? Arkadaşlar bu arada Sırbistan'da ve Üsküp'te kahvenin yanına su veriyorlardı. Burada vermiyorlar. Normalde öyle mi?
Veriyorlar bazı, bazı,
Veriyorlar kanka.
Veriyorlar mı?
bazı yerlerde veriyorlar.
Veriyorlar. Ya daha önce Priştine'de, Prizren'de falan içmiştim. Getiriyorlardı su beraber ama. Evet, bakalım. İsteyelim ya daha sonra. Perşendetiye. Ee, uy. Uy.
Bardakta mı?
Natural.
Natural. Bardakta mı diyor şimdi?
Arnavutça öğrendim de biraz.
Abi Türk kardeşlerimiz e, böyle nasıl söyleyeyim, sanal kumar olsun, iddia olsun. Bunlara çok düşmüşler. Bu kardeşlerimiz hakkında bir tavsiye vermek ister misin?
Yeter olsun lan.
Abi şey demen lazım. Almanya'da giden uzaklaşsın. <laughs> Sergen Yalçın.
En son afiyet olsun dedi değil mi abi? Nasıl söyleniyor? Mir.
Bıf ne?
Hıf mir.
Bu,
Mıft mir.
Bıf değil ya.
bu, bu.
Mıft mire.
Bıf.
Bıft.
Ha, kanka sen ne aklındakini söylüyorsun?
Bıft mir. Bıft mir. Zor. Zor değil.
Ya bunu asla kullanmayacaksın.
Evet. Valla.
Bu kanka da.
İnsanları tahrik ediyoruz. Şu arkadaşlar Sırp kültürünü yansıtıyor. Bunlarda da şu var. Arnavutluk ve burası bu şekil.
Şey anlatsana.
Hayır.
Anlat anlat.
<laughs> Anlatmayacağım.
Kiliseye gidip dilek olarak ne yazdığını anlatsana. Abi kiliseye gitmiş. Bu dilek yazısı yazıyorlar ya. Adam oraya Dodge Charger yazmış.
Hayır ya. Ford Mustang kardeşim.
Ya formasyon. Çok spesifik bir cevap.
Arkadaşlar. Ya oğlum zaten hani kabul olacağının bir garantisi yok. Şansını deneyeceksen böyle deneyeceksin yani.
Doğru.
Yani bir Müslüman olarak Ortodoks kilisesinde ne isteyebilirsin ki?
Yani direkt
Onların tanrılarının beni affetmesini isteyemem herhalde.
tek atıyorsun değil mi?
Tabii. Arkadaşlar kahvemizi içtikten sonra burada bowling alanı var. Hello guys, what's up? Say say hi to my subscribers in Turkey. Love you. Evet arkadaşlar.
Bowling oynayan çocuklar. Evet arkadaşlar, bilardo oynamaya başlıyoruz. Çocukların selamından sonra güzel bir içerik oldu. Burada başka çocuklar da bilardo oynuyor. Bu üç masamız var. Arkada masa tenisimiz var. Burada bilardo alanı var. Gayet eğlenceli anlar bizi bekliyor. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk oyuna beni almadılar. Kazananla ben oynayacağım. Kazananla ben oynayacağım arkadaşlar. Şimdi abim ve kardeşim kenara oynuyor. Öz değil ama öz sayılır. Girmez. Dedim. Dedim abi açı yanlış. Bilardo şampiyonu abimiz Kosova'nın en iyi bilardo ustası atışını yapacak şu an. Hadi be. Arkadaşlar bu oyun nasıl bitecek ya? Gerçekten çok amatörce oynuyorlar. Şu an beni duyamıyorlar ama mikrofon bende takılı olduğu için siz beni duyabiliyorsunuz. Bu oyun nasıl bitecek de sıra bana ge- nasıl gelecek yani? Kardeşim kameranın önünden çekilir misin sana zahmet? Arkadaşlar vallahi bu oyun nasıl bitecek hiçbir fikrim yok. on bir numarayı deneyecek galiba. Buradan gördüğüm kadarıyla. Çok acemi. Bilardo şampiyonu abimiz. İnce görmeye mi çalışacak? Abi tebrik ederim. Çok güzel atıştı. Kameranın önünü kapatmasaydı şu pezevenk harika bir atıştı. Yani iki topa değdirip o beyazı nasıl soktun nereye? Güzel. Moru aşağı at, sonra turuncuya atarsın. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Çok rahat, çok profesyonel. Hem kendi topunu soktu hem rakibinin topunu çıkardı. Yeah, him. Thank you. And uh, we want to order. Neyse o sokar şimdi siyah.
Arkadaşlar bu sefer beyaz delik. Beyaz delik, beyaz. Beyaz şurada. Güzel atış. Bütün Kosova alkışlıyor. Şovun bittiyse siyah, siyah için delik seçer misin kardeşim? Siyahı şuraya atacağım abi. Şov. İstediğim kadar gelmedi ama şuralara gelseydi iyi olurdu ama olmadı. Deneyeceğiz yine de. Olmadı. He? Oha! Topumuz varmış ya, görmedik. En baştan beri garanti top diye atmadım hiç onu. Unutmuşuz. Abimizde hiç yani fair play yok ha. Hiç fair play yok. Gelmezse yine bitti ki. Yine bitti ki. Az önce siyah atsaydım kazanıyordum. Evet. Geçmiş olsun. Allah kahretsin. Rezil olduk ya. yetmiş milyon bizi izliyor. Yok ki. Peki içerik için abi bant atışı istedin, anladım. Bak şimdi. Bu atış herkesin yapabileceği bir atış değil. Ah. Oluyor az daha, olmadı. Ama her türlü bitti oyun ya. Hadi çıkar bakalım bu topu. Bu top çıkarsa beyaz delik yapar arkadaşlar. Faulle kazanırız oyunu. Tamam. Karşı deliği seçti abimiz. Ben dedim abi. O da girsin de uğraşmaya hiç. La bantla kalma ya. Bantla kalma ya. Bantta kaldı. Topu sıkıştıramayacağız oraya. Kötü bir faul atış. Ama sıkıntı yok. Bak bilerek yavaş vurdum insanlara zarar gelmesin diye. Düze alalım, garanti olsun.
Istakayı değiştirdim. Sen şimdi naneyi yemedin mi peki? Gerek yoktu. Şimdi abi kahverengiyi orta deliğe sokarsak şu sıkıntı ama bunu ne yapacağız bilmiyorum. Eski ben olsa bunu atmıştı. Yine attı. Kılçıksız hem de. Şimdi turuncudan yeşile. Istaka çok güçlü ha yenisi. Abla. Sinirlendim. Şurayı iyi dağıtabilseydik. Faulü hediye etti bize. Kardeşimiz. Altı topu var rakibimizin. Şimdi onu nasıl göreceğiz ki buradan? Tek bant yapmamız lazım veya iki bant. Kaçır la kameranın önünden. Oğlum çıksana kameranın önünden. İki bant. Ee girme lan, girme lan. Güzel. Faulsüz atlattık burayı. Siyahı en güzel buraya atarız arkadaşlar. O yüzden maviye atarken buraya beyazı buraya pozisyon kalacak şekilde deneyeceğim arkadaşlar. Şuraya koyacağım. Beyaz topun üstüne vuracağım. Beyaz top şuraya doğru gidecek. Tam istediğim kıvamda. Karşısı kardeşim. Tam istediğimiz pozisyon oldu ama bu başarısız oldu. Yani pozisyon almada istediğimizi yaptık ama atışımız kötüydü. Neyse ki rakibimizin daha beş topu var. İlla ki bir faul daha yapar. Tık adur bir iki. Sapla. ikide iki. Abi gel. Etrafı dolaşalım. Şurada ekstra oyunlar var arkadaşlar. Onlara bir bakalım.
Gördüğünüz gibi burada basketbol oyunları, langırt, boks makinesi ve kumarhane var. Shooting Master, yok o değilmiş. Daha var orada. Langırt arkadaşlar, bunu oynadık biz ama hani Türkiye'deki langırtlar gibi değil. Bu çok farklı, çok kötü. Yani sarmadı. Buraya böyle bir ayna koymuşlar arkadaşlar. Tabii ki kendimi çekmeyeceğim ben. Ben bir gideyim balkonda bir sigara içeyim. Diğer oyun biterken. Sağlığa zararlıyız. Sağlığa zararlıyız. Şu en dış kısma bir çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, bugünümüzü burada geçirdik. Güzel, eğlendik. Bilardomuzu oynadık. Diğer insanlarla muhatap olma durumunda kaldık. Yani gün bu kadardı. Beğenileriniz için, güzel yorumlar için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abonelikler için ekstra teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki durağımız neresi olacak tam şu an bilemiyoruz. Ama orada görüşürüz.